Ebu Bekir Zakkak demiş ki afatul muridi selâfetu eşya. Müridin afatı üç şeyle. Mürid üç şeyle ne olur? Bazı zaman gevşeyebilir. Bir, et-tezvic, evlenme. Gençler, vallahi sizin işiniz iş şimdi oğlum. Gayret edin ya. Yarın evlenirseniz işiniz çoğalır, çoluk çocuk. Bakın babanıza belki göremiyorsunuz eve gittiğiniz zaman. Belki göremiyorsunuz, adamlar işe gitmeden gelmeden göremiyorsunuz bile mi? Onun için Allahu Teala şimdi size fırsat vermiş gençlere, bekarlara. İyice okuyun, öğrenin, yarın evlilik gelirse okuyamazsınız. Hanım hastaneye gitmesi gerekir, çocuk hastalanır, işten çağırır, patron çağırır, şu olur, bu olur. Babalarınıza da her namazda dua edin. Kaç taneniz söylüyorum şimdi, kaç taneniz her namazda Rabbena atina'dan sonra Rabbena gfirli'yi okuyor? Kaç kişi okuyor? Herkes okuması gerekir. Tahiyyatta, Ettehiyyatı okudunuz, Salli okudunuz, Rabbene'yi okudunuz, sonra Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minin. Ya Rabbi beni, anne babamı, bütün Müslümanları bağışla diye her tahiyyatın son tahiyyatta okumanız gerekir. Babalarınız siz burada okuyun diye nerelerde çalışıyor adamlar. Şimdi her evinizi gönderse aylık en azından 5-6 milyar para getirirsiniz babalarınıza yani. Babanızın belki çalışmasına bile gerek kalmaz. Ama bak siz yeter ki okuyun diye, bak ne diyor Şeyh Efendi de, evlilik bütün her şeyi müridin şeyini bitirir ya. Sonra ve ketbetul hadis, yani sade ilimle meşgul olma, ilimle meşgul ol, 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 ol. Hani İbn Ataullah Sekenderi'yi hatırlarsanız Tacül Arus'ta okurken ne diyordu? Yani gece gündüz diyor kitap okursun, kitap yazarsın, kalkıp diyor iki rekat nafile namaz kılmaya erinirsin diyor. Yazmayla, okumayla meşgul ama namaz gelince ya hele dur, hele dur, hele dur, hele dur sonra ya. Üçüncüsü ise vel esfar, çok yolculuk yapma müridin afatıymış arkadaşlar.